Arkadaşlar, yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuz JOptionPane kullanımı. Şimdi JOptionPane aslında bir pano, grafiksel olarak çizilmiş veri girişi için ve veri gösterimi için kullanılan bir e, sınıf arkadaşlar. Bu sınıfımızı size tanıtalım. Şimdi JOptionPane kullanıcı ile iletişimi sağlar. Yani kullanıcıdan veri alır veya kullanıcıya bir mesaj gösterir. Bu veri alıp gösterme işlemini bir pencere yardımıyla yapar. Konsol uygulamalarının yerine form uygulaması özelliği getirmiştir. Yani biz şu ana kadar hep konsoldan görüntülüyorduk, değil mi? System out println kullanarak hep konsoldan görüyorduk. Oradan verimizi giriyorduk. Bu ise bir pencere çiziyor bize. O pencerenin içinde veri girmemizi ve girdiğimiz verileri de daha sonra bu JOptionPane ile gösterebiliyoruz. Fakat bunu kullanabilmemiz için arkadaşlar kendi yazdığımız programımıza ya da diğer bir ifadeyle sınıfımıza eklememiz, yani import etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bunu import etmek için javax swing JOptionPane sınıfını da import ederiz. Arkadaşlar, javax swing e, paketinin içinde JOptionPane sınıfı var. Bunu import edeceğiz. Evet. Kullanıcıdan veri almak için arkadaşlar kullanacağımız e, ifade şu. JOptionPane show input dialog. Input burada veri girişi anlamında. Daha sonra da kullanıcıdan ne gibi veri istiyorsak onunla ilgili mesajımızı arkadaşlar yazdırıyoruz string olarak bu e, parantez içindeki kısma. Şimdi bu kullanıcıdan veri alma işlemi nasıl? Hemen size gösterelim arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar yeni bir proje oluşturalım. Yeni projemiz Java Project diyoruz ve J JOptionPane örnekler diyelim. Bu şekilde arkadaşlar yazdık. Bunu yazdıktan sonra finish'e basıyorum. Bakalım aynısından var mı? Evet. Buraya bastım arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi yapacağız. Şimdi yeni bir class oluşturalım. Yeni bir program oluşturalım da diyebilirsiniz. Yeni bir sınıf oluştur oluşturacağız demiştik. Sınıfımızın ismimizi burada verelim. Örnek olsun. Arkadaşlar, ana metodumuzu ekliyoruz ve finish'e basıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? JOptionPane'i kullanabilmek istiyorsak onunla ilgili sınıfı e, eklememiz gerekiyor. Bunun için import javax swing j JOptionPane sınıfını arkadaşlar import etmemiz gerekiyor.
Pane diyoruz. Noktalı virgülle bitiriyoruz. Ve arkadaşlar öncelikle ne yapalım? Klavyeden kişiden bir veri isteyelim. Veriyi de JOptionPane ile yapacağız. Her zaman System out println ile yapıyorduk. Bu sefer JOptionPane ile yapacağız. Bunu yapalım arkadaşlar. JOptionPane nokta arkadaşlar show, evet, input dialog diyoruz. Diyalog dedikten sonra parantez açıp parantez kapatıyoruz arkadaşlar. Noktalı virgülle bitiriyoruz. Şimdi buraya mesajımızı yazacağız. Diyelim ki bir sayı giriniz. Evet, bir sayı giriniz dedik. Şimdi arkadaşlar tabi bu böyle bir mesajı e, ekrana yazdıracaktır. Biz mesela çalıştıralım programımızı. C T R L F on bir ile çalıştırabilirsiniz. Sayımızı girdik beş ve bitirdik. Ama sayımızı girdikten sonra arkadaşlar bu sayımızın da bir değişkene aktarmamız gerekir. Bunun için başına bir değişken tanımlıyoruz. Bunun için string diyoruz. Eşittir. String dedikten sonra arkadaşlar eşittir demiyoruz. Bir değişken ismi belirtiyoruz. String değişken arkadaşlar bu. Yani yazı değişkeni. İçine yazı saklayacağız anlamındadır. Ee, sayı isimli bir değişken tanımladım. Fakat biz sayıyı girdiğimizde, yani çalıştıralım. OK dedim. Bir sayı yazdım. kırk beş. OK dediğimde bu sayı arkadaşlar sayı isimli değişkenin içine aktarıldı. Buradaki sayı isimli değişkenin içine aktarıldı arkadaşlar. Şimdi tabii ki bu nasıl bir e, veri? Arkadaşlar klavyeden girdiğimiz sayısal bir veri olsa bile buraya yazı olarak aktarıldı. Yani bizim JOptionPane'den aktardığımız veriler arkadaşlar her zaman yazıdır veri tipi. Yani onun üzerine biz matematiksel işlemler yapamayız. Sadece yazı olarak aktarıldı oraya. kırk beş yazısı aslında. Anlaşıldı mı? Eğer biz bunlar üzerine işlem yapabilmek istiyorsak onları arkadaşlar yazıdan sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi bununla ilgili bir hatırlatmamızı yapalım size. JOptionPane ile kullanıcıdan veri istendiğinde girilen değer string tipinde döner. Yani ne demek bu? Yazı olarak döner arkadaşlar bize. Ve onun üzerine biz sayısal işlemler yapamayız. Eğer sayısal işlemler yapmak istiyorsak onu yazıdan sayısal bir veri tipine dönüştürmemiz gerekiyor. Evet, değişkeni bu şekilde dönüştürmemiz gerekiyor. Dönüştürme işlemini de arkadaşlar size gösterelim. Dönüştürme işleminde arkadaşlar şimdi önce sayısal bir Değişken tanımlayalım. Integer ile tanımlıyoruz. Yani tam sayı olacak şeklinde. Yeni sayı diyorum buna. Evet, değişkenimin ismi yeni sayı diye bir isim belirledim ve bunu integer parse integer dedikten sonra arkadaşlar parantez açıp parantez kapatıyorum ve hangi değişkenini sayısala dönüştüreceksek onu buraya yazıyoruz arkadaşlar. Parse integer'ın içine. O da hangi değişken arkadaşlar bizim dönüştürmek istediğimiz değişken? Sayısal veriye dönüştürmek istediğimiz sayı değişkeni. Evet, bu şu demek aslında, sayı değişkenini e, içindeki sayıyı al, aslında yazı olarak gelen yazıyı al, bunu sayıya dönüştür. Daha sonra yeni bir değişken içine aktar. Yeni sayı değişkeni içine aktarmış olduk. Bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Biz bunu sayıya çevirmiş olduk. Yazıdan sayıya çevirmiş olduk. Artık bunun üzerine işlemler istersek yapabiliriz, çarpabiliriz, bölebiliriz gibi bir sürü işlem yapabiliriz. Yoksa hata verecektir arkadaşlar. Evet. Zaten örneğini de istersek şöyle yazalım. Diyelim ki ne diyelim? Yeni bir ee, değişken tanımlayalım mesela. Integer diyelim. Çarp topla diyelim mesela. Eşittir sayı artı beş dediğimde evet böyle bir şey tanımladım. Ama sayıdan itibaren şuradan itibaren kırmızı ile altını çizdiğini görebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Bunu değiştiriyorum. Alıyorum buradan. Bir alta koyalım. Bakalım hata verecek mi bu sefer? Hata yine verecektir tabii ki. Şuraya yeni sayı yapıyorum. Şimdi hata verdi mi? Çünkü ne yaptık? Biz de bir toplama işlemi yaptık. Yeni sayının içindeki sayıyı alırsak herhangi bir hata vermiyor. Ama buradakini alırsak hata veriyor. Şimdi ben bunu siliyorum. Şimdi arkadaşlar klavyeden gelen bu veriyi ne yapalım? Normalde biz her zaman şunla, yani system out println'le arkadaşlar yazdırıyorduk. Mesela sayı diyelim ya da yeni sayı da olabilir. Yeni sayı. Bununla mesela çalıştırdığımız zaman çalıştırdık. OK dedik. Bakayım. Bir sayı giriniz diyor. beş dedim. Konsolda ne görünüyor bir bakalım. Arkadaşlar ne görünüyor? Konsolda beş sayısı görünüyor. Gördünüz mü? beş sayısı görünüyor. Evet. Biz bunu system out println'le değil de istersek yine buradaki JOptionPane'i kullanarak ekrana yazdırabiliriz. Bunun için de arkadaşlar Ne yapmamız lazım? JOptionPane show message. Daha önce ne diyorduk? Show input diyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi show message dialog diyoruz. Ve null mesajımızı yazdırıyoruz. Bu şekilde yazdırabiliyoruz. Evet. Şimdi biz de bunu yapalım. Tekrar yazdıralım. Evet. Ne diyeceğiz? JOptionPane nokta show message dialog diyoruz bu sefer. Tam tersi. Dialog dedik. Parantez açtık. Buraya null diyoruz. Arkadaşlar buraya da ne diyelim? Yeni sayı dedim. Evet. Şimdi yeni sayı değişkenin içindekini görmek istiyorsak programımızı çalıştırabiliriz. Evet. OK diyelim. Bir sayı giriniz. elli girdim. Gördüğünüz gibi mesajımızı yazdı arkadaşlar. Girdiğimiz sayıyı elli olarak gösterdi. İstersek buraya bir string ifade de yazabiliriz. Klavyeden girilen sayı eşittir deyip buraya artı koyduğumuzda bakalım yeni hali nasıl olacak. OK'ye basıyorum. Klavyeden bir sayı girdim. Klavyeden girilen sayı eşittir altmış şeklinde bize gösteriyor. Şurada bir boşluk koyabiliriz. Hemen koyalım. Evet. Şuradaki dönüştürme işlemine arkadaşlar cast işlemi deniyor. Evet. Tip casting de diyebilirsiniz arkadaşlar. Tip dönüştürme işlemi. Evet. Evet, bu şekilde isimlendiriliyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bilgi mesajımızı gösterdik. Şimdi bu e, JOptionPane'in kullanım şekilleri var. Şimdi arkadaşlar onu da gösterelim size. Bu metodumuz arkadaşlar iki parametre ile kullandık. Şimdi bir de dört parametre ile kullanacağız. Parametrelerden birisi başlık ekleme. Bir diğeri ise bir bilgilendirme resmi veya simgesi kullandım, kullanma. Zaten aslında vardı orada ama biz bunları değiştirebiliyoruz. Bunları da nasıl değiştirebiliyoruz arkadaşlar? İşte burada var. JOptionPane nokta dedikten sonra buradakilerden bir tanesini seçtiğiniz zaman onunla ilgili mesaj karşımıza geliyor. Bunu göstereceğiz size şimdi arkadaşlar. Hemen gösterelim. Yani şimdi mesajımızdan sonra şuraya bir tane virgül ekliyorum. Diyorum ki tırnak içinde sonuç diyorum. Sonra daha bitmedi arkadaşlar. Ya iki parametreyle kullanabilirsiniz ya da dört parametreyle. Buraya bir virgül daha açıyorum. Arkadaşlar bundan sonra ne yazacağız? Ona bakacağız şimdi.
Evet. Uyarı simgesini değiştireceğiz arkadaşlar. Mesela ne olabilir? JOptionPane diyorum. Nokta dedikten sonra karşıma e, gelecek simgeler var arkadaşlar. Mesela OK Option de yapalım ilk önce. OK Option dedim ve bakalım sonuçta ne görecek? Şu sonucu görebilecek miyiz? Ve bununla ilgili simgeyi görebilecek miyiz? Bunları görmeye çalışalım. Evet, run diyorum. OK dedikten sonra bir görelim. İşte elli altı diyelim. OK dedim. Ne diyor arkadaşlar? Şurada sonuç yazıyor değil mi başlıkta artık? Mesajınız falan herhangi bir şey demiyor. Başka şurada simge değişmiş durumda. Gördünüz mü? Simge değişmiş durumda. Farklı simgeler de deneyebiliriz. Mesela şurayı siliyorum şimdi. Farklı simgeler denemek istiyorum. Noktaya bastıktan sonra listeler geliyor. Mesela warning mesaj. Evet. Tehlike mesajı. Bakalım görünecek mi? OK diyorum. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Ünlem işaretli bir simge geldi gördüğünüz gibi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar oradaki de ikonu değiştirerek farklı mesajlar verdirebiliyorsunuz. Başka ne yapılabilir? Deneyelim. Information mesaj. Bunu deneyelim bakalım. Karşımıza ne çıkacak? Evet. Şöyle bir soru işareti çıktı gördüğünüz gibi. Information mesaj. Gerçi orada vardı. Pardon, bir sonrakine bakacağız. Evet. Şu çıktı arkadaşlar. Information'ın i'si. Az önceki soru işareti zaten vardı. O soru işareti zaten her zaman input diyalogda karşımıza geliyor. Evet. Grafik penceresi arkaya kaçtı. Ona OK deyip bitirelim. Evet. Arkadaşlar JOptionPane'in kullanım şekilleri bu şekilde. Bir sonraki örnekte gelişmiş bir örnek yapacağız.